Herkese merhaba, ben Kübra Özyurt. Böyleyken Böyleyle karşınızdayız sevgili izleyiciler. Bugün konuğum Cumhuriyet Halk Partisi Ankara İl Başkanı Sayın Doktor Ümit Erkol. Hoş geldiniz Sayın Erkol.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederim. <laughs> Bugün bizimle olduğunuz için çok mutluyuz. Teşekkürler katılımınız için. Şimdi 31 Mart seçimlerini atlattık ve bu 31 Mart seçimlerinin ardından Cumhuriyet Halk Partisi kendi tarihinde ve Türkiye tarihinde belki de en güçlü yerel temsilcilerine ulaştı. Bir güven tazeledi belki de.
Evet.
Ve bu güveni toplumsal dönüşüm ve iktidar alternatifi olarak kalıcı hale getirebilir mi? Yani CHP artık bu yerel seçimlerden ve son konjektürden sonra iktidar olabilir mi? Siz Ankara yerelinde olan ve belki de Türkiye'nin başkentinde olan biri olarak bu dinamiğe sahip olduğunuzu düşünüyorum. CHP'nin geçmişteki kırılmalarını aşarak yeni bir siyaset dili kurma şansı var mı? Ya da böyle bir çabası var mı belki son genel kurulundan sonra da? Genel olarak sizinle CHP'nin gelecek perspektifini konuşmak istiyorum aslında. Buyurun.
Söylediğiniz gibi 31 Mart seçimleri <clears throat> bir dönüşümün en güçlü habercisi oldu. Türkiye'nin birinci partisi uzun yıllar aradan sonra Cumhuriyet Halk Partisi ve Türkiye'nin yaklaşık %80'ini yöneten bölgelerinde belediye Cumhuriyet Halk Partisi'ne geçmiş oldu. Burada kuşkusuz Cumhuriyet Halk Partisi'nin geçtiğimiz dönem belediye başkanlığı görevini yapan başkanlarımızın başarılarının etkisi vardı. Ama aynı zamanda partide yaşanan değişimin, bir lider olmasının yarattığı heyecan da vardı. Bu ikisi üst üste gelince Cumhuriyet Halk Partisi tarihi bir başarı elde etti. Bu tarihi başarı yeni bir umut dalgasına neden oldu. Partisi de iktidar için daha yüksek, daha güçlü bir umut taşımaya başladı. İktidar olabilir miyiz? Evet. Birinci ölçek bence o günden bu yana devam eden bütün anketlerde Cumhuriyet Halk Partisi'nin yavaş yavaş da olsa yükselişi devam ediyor. Adalet ve Kalkınma Partisi'ndeki düşüş devam ediyor. Cumhuriyet Halk Partisi'ne yönelik en önemli eleştiri yönetmekte zorlanırlar, Türkiye'yi yönetemezler eleştirisiydi. Ama Cumhuriyet Partisi Türkiye'nin en büyük illerini, Ankara'yı, İstanbul'u, İzmir'i, Mersin'i, Antalya'yı 5 yıl yönetti. Daha sonra da birçoğunda aynı belediye başkanlarımız, bazılarında adaylar değişti ama daha yüksek oy oranlarıyla bir kez daha kazandı. Bu da dev metropolleri Cumhuriyet Halk Partisi'nin çok yönettiğinin halk tarafından kabul edildiği anlamına geliyor. Yani partisine dönük yönetebilir mi eleştirisine büyük oranda cevap verilmiş durumda. Kuşkusuz yerel yönetimler her şeyin cevabı değil. Ekonomi politikaları gibi, milli gibi, dış politika gibi çeşitli konularda da bu cevapların tatmin edici bir şekilde verilmesi lazım.
Evet. Evet.
Cumhuriyet Halk Partisi önümüzdeki dönemde bu cevapları da topluma tatmin edici bir şekilde verecek ve iktidar yürüyüşüne devam. Ben devam edeyim mi?
Evet. Şöyle, burada ara bir soru sormak istiyorum.
Tabii.
Cumhuriyet Halk Partisi böyle bir yükselme yaşamışken aslında iktidarın kalesi olan bölgeleri elde etti. Ama şöyle de bir kırılma yaşadı aslında Cumhuriyet Halk Partisi. Atatürk'ün ve Atatürk'ün şahsi meselesi olan ve aynı zamanda CHP'nin de kalelerinden biri olan bazı bölgeleri de kaybetti. Ve sonrasında Cumhuriyet Halk Partisi'ne şöyle bir eleştiri de geldi. Yani zaten insanlar o kadar ciddi bir bunalımda ve bu herhangi bir değişiklik kim gelirse gelsin zaten onlara nefes aldıracağından dolayı biraz da bundan dolayı insanlar CHP'ye oy verdi gibi bir şey oldu. Biliyorsunuz biz bir 6 Şubat deprem felaketini yaşadık ve bu deprem felaketinde aslında ülkenin ne kadar yönetilemediğinin, rant ve istismar politikalarının hangi boyutta olduğunu apaçık önümüze seren bir felaketti bu. Bir katliama dönüştü bu doğal afet. Örneğin Adıyaman, Malatya gibi bölgelerin Cumhuriyet Halk Partisi'ne girmesi, ardından Hatay gibi Atatürk'ün şahsi meselesi olan, kendi çok çeşitliliğiyle, demokratik yapısıyla elzem olan bir kentin ise Adalet Kalkınma Partisi'nde olması aslında CHP'ye dair bir çelişki var mı sorusunu da dile getirdi ve bir eleştiri yöneltti. Zaten sonrasında bu sizlerin de genel kurul sürecinde o dönemin belediye başkanı zaten biliyorsunuz ihraç edildi, size bir dava açmaya kalktı ve bu davanın ne kadar haksız olduğu da ortaya konuldu.
Evet.
Ardından İstanbul gibi büyük bir kente kayyum atandı.
Evet.
Şu an Cumhuriyet Halk Partisi'nin Cumhurbaşkanı adayı da ne yazık ki Sayın Ekrem İmamoğlu gözaltında, tutsak tutuluyor. Bunların etkisi nasıl olur peki bu iktidar yolculuğuna? Bunlara da kısaca bir cevap verir misiniz?
Şimdi önce bu iktidarın kalesine cevap vermek istiyorum. Gerçekten daha önce iktidarın kalesi gibi görülen şehirler vardı. İşte Afyon, Uşak, Denizli, bunlar birçok örnek verilebilir.
Evet.
Bu kale olarak birçok yer Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanları tarafından yönetiliyor bugün. Yine Sayın Genel Başkan'la birlikte katıldığımız mitingler, Cumhuriyet Halk Partisi'nin yönettiği illerde çok ciddi katılımlar olduğunu, Cumhuriyet'ine dönük bakış olduğunu.
Evet.
Yani artık Türkiye'de bir kale yok. Cumhuriyet Halk Partisi'nin Türkiye'de ulaşamadığı ne bir il var ne de ulaşamadığı bir kesim. Cumhuriyet Halk Partisi milliyetçilere de ulaşıyor, muhafazakarlara da, demokratlara da, Kürtlere de, herkese ulaşabiliyor. Bu bizim açımızdan sevindirici ve iktidar açısından da derece umut verici. Siz de dikkat çektiniz, Hatay'ı kaybettik. Hatay bizim büyük şehirler arasında kaybettiğimiz tek il. Halk, özel hem deprem önce tarihiyle, tarihsel birikimi, kültürel birikimiyle, Türkiye için önemli her şeyiyle bir il. Da birden fazla sorun yaşadığımız söylenebilir. Aday seçim sürecinde yaşanan sorunlar, kampanya yürütürken sorunlar, deprem etkisinin yarattığı sorunlar, birçok seçim başka illere gitmesi, demografik yapının değişmesi, bir dizi sorunun etkisinde Hatay'ı kaybetmemizden dolayı bunun nedenlerini, gerekçelerini araştırıyor. Türkiye'de kazandığımız yerlerde de gitmek, kaybettiğimiz bölgelerinde seçimi kazanmak için araştırıyoruz ama Hatay'ın sizin de söylediğiniz gibi çok özel bir önemi var. Hatay'ın bu özel kavrayan bir siyasi parti. Dolayısıyla Hatay'la ilgili araştırmalar devam ediyor. Bir bütün bölgelerine AK Partisi'nin birlikte başlayan bir duyarlılığı vardı. Bu duyarlılık halen devam ediyor. Hatay'da bunlar arasında en ön gelenlerden. Evet, adayımız olan ve seçim Büyükşehir Belediye Başkanımız daha sonra önce çeşitli nedeniyle partiden ihraç edildi. Şu anda da partiyle davalık durumda. Bu da tabii ayrıca üzüntü verici bir şey. Bir dönem belediye başkanlığımızı yapmış adayın şu anda partiyi mahkeme yoluyla karıştırmaya çalışan bir pozisyonda olması da ayrıca üzüldüğümüz, çok karşılamadığımız bir durum. Ama siyasette bazen böyle şeyler oluyor. Çok da buna yapacak bir şey yok. Bir hukuk süreci başladı. Bu hukuk sürecini arkadaşlarımız takip ediyor. Biz inanıyoruz ki Cumhuriyet Halk Partisi'nden de güçlenerek çıkacak ve Hatay belki öncelikli üzere şu an kazanamadığı illerin hepsine yeni yaklaşımlar, yeni vizyon sunma ve yeni aday arayışları devam edecek. Bu sorunu el birliğiyle çözeceğiz. Cumhuriyet Halk Partisi artık sorunların çözümünün kaynağını biliyor. Kaynağın halk olduğunu biliyor. Yerel halkla çok iyi ilişkiler kuruyor. Onların önerilerini dikkate alıyor. Halkla bütünleşen bir Cumhuriyet Halk Partisi'nin de bu sorunları çözeceğim.
Evet.
Bilemiyorum. Yeter, açmamı istediğiniz bir konu varsa açayım onu.
Çok teşekkür ederim. Aslında bir gelecek perspektifi çizerken 31 Mart'tan bu yana Cumhuriyet Halk Partisi'ne yöneltilen kısa eleştirilere de değinmiş olduk. Sizlere de bir cevap hakkı doğmuştu. Bizim aracılığımızla bunu iletmeniz de bize mutluluk verici. Emekleriniz ve çalışmalarınız için sizi tebrik ediyoruz. Umarım başarılı nice dönemler geçirirsiniz diyerek teşekkür ediyorum size.
Ben ediyorum ve Yol TV'ne güzel bir yayın diliyorum. Başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Hoşça kalın Ümit Bey.
Hoşça kalın.
Sevgili izleyiciler, Böyleyken Böyle Beraberiz ailesinin çizmiş olduğu mutluluğun resmidir. Bir konu yaşanmışlık anlatılmaya başlandığında ilk cümle böyleyken böyle ile başlar. Cumhuriyet Halk Partisi'nin gelecek perspektifini Cumhuriyet Halk Partisi Ankara İl Başkanı Sayın Doktor Ümit Erkol ile değerlendirdik. Sevgiyle kalın.